Herkese merhaba arkadaşlar, ben Koray, bir gün sizlerle Brawl Stars'tayız. Evet, Brawl Stars'ta neydi lan bu yerin adı?
Ödüle bak.
Ödül avı. Ödül avı oynuyoruz. Yanımda Batuhan var. Batuhan merhaba de.
Merhabalar arkadaşlar.
Hadi. <clears throat> Sesime bir şey oldu lan.
Bu arada arkadaşlar Koray'ın adı birazcık değişik olabilir.
Onu boş ver. <laughs>
Adamın canı çok az, öldürebilirsiniz. Koray'da arkadaşlar birkaç gün önce Sandy çıktı.
Hani onu da gösteririm arkadaşlar.
Efsanevi karakter. Ulan ben 8000 kupayım, bende yok ya efsanevi.
Böyle daha çok videoların gelmesi istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunlar önemli. Git lan git lan git lan, kafası geliyor bak.
Hem de çok.
Canım çok az.
Oyun diyor ki başını anladın.
Anladınız.
İlk önce başını alırsın sonra vücudunu alırsın.
Abi adamın 89 canı var, öldüremedim ya.
Abi nasıl ölmüyorsunuz ya? Adam 83 canlı, ay 83 diyorum, 13 canla gitti ya. Tik hem de tik.
Oğlum. Bu nedir ya?
DJ dikkat. Allah Koray ben
Kaybettik mi? Yok, gene kazandık da. Yok, kazanamadık, kazanamadık, kazandık tamam.
kazanamayacağız abi. Öleceğiz. Her türlü birimiz öleceğiz ya.
Kazandık, 31 oldu. <laughs> Tamam. Batuhan git, adamı öleceksin ya. Tamam ölmedi tamam. Kaç Batuhan sen. Kaç. Evet. Güzel.
Aynen öyle.
Evet.
Ben karakter değiştireceğim.
Ben de değiştireyim. Şey alayım. Yeni gelen alayım.
Sen de.
Sen de.
Seni alayım bari.
Hadi devam.
Aa, sen diye almasa mıydın ya? Şey az vuruyor.
Artık çok geç. Boşa niye sıkıyor gerizekalı?
Nasıl? Niye sıkıyor ki?
Gerçekten çok az vuruyormuş. Keşke almasaydım.
Abi ya adamların canını azaltıyorum ama ölmüyorlar.
Görünmezlik attım.
Abi tahmin etmeyin yerimi. Ha, etmediler. Bana gelmesin o. Beni görmesinler de. Taktik yapacağım.
Hadi ya. Buraya doğru gelin.
Ben alabilirim orada birkaç kişiyi.
Alamadım. Ölüyorum. Keşke bunu almasaydım.
Keşke. Ama sonuçta gene çıktı, al al. Uf, benden beşlik gitti ya.
Hadi canı az tamam.
Hep bu ortadaki şey niye şeye benziyor?
<laughs> Allah. Manyak çocuk ya.
Ama niye böyle bir şey yapar insan? Hem Supercell'den bahsediyoruz.
Tamam bu konuyu kapat.
Kocaman bir.
Bu konuyu kapat. Bu konuyu kapat.
Bence çok güzel bir konu. Of, herkesi öldürdüm valla.
Tamam güzel 36.
Yani kaybetmeyiz herhalde. Değil mi?
İnşallah.
Ya Allah Allah, Allah aşkına öldürebileceğim insan beni.
Güzel. Şu karakteri değiştiriyor. Çok gaz vuruyor. Bibi alayım mı?
Bibime şey al. Dur. Ben önereyim sana.
B'yi alayım ya da.
Aynen bir al.
Hadi bakalım. Devam ki.
Acaba Brawl Pass yenilenecek ya.
Evet.
Acaba hangi karakter gelecek? Nasıl bir karakter? Sence nasıl bir karakter gelecek?
Bilmiyorum ki. Ana. Öldüm.
Ben de öldü öleceğim ben.
Ananı.
Ya abici
Üç, üç kişi bir anda saldırdı üstümüze. Bu el olmadı.
bu harita şey alınır mı ya?
Hadi be canı çok azdı.
Dynamike niye alırsın ki?
Yavaşlattım onu. Hiçbir boka yaramıyor. <laughs> Allah'ım ya.
Yeter ya.
Ölün lan.
Bunlar nasıl ölmüyor?
Bu el olacak mı acaba? Hadi bakalım.
Kazanırsak biz bir proyuz. Oha.
18, 21, tamam güzel.
Dynamike yok. O kadar da ulti yok.
Otan yardım et.
Gördüm gördüm de.
Canım o kadar az ki ya. 500 canla dolaşıyorum.
İlan ilan. İş ilanı. Espriye bak be. İlan Allah ilan ilan.
Gülmekten öldüm.
Abi ya öf ilan senin ilan. F ilan öf öf ilan.
Abi ya bu ne? 30 oldu, hadi bir kişi daha alın. Bir kişi daha alın.
Allah abi git.
Abi ya.
İlan Allah senin belanı bir versin bir versin.
<laughs> Bir versin, bir versin. Brock alacağım.
Bir şey yap. Değiştir de.
Aldım ben.
Ben Brock alacağım ya.
Lan oğlum.
Aa, au, ben ne alsam?
Brocklandım.
Abi Gale mı alsam? Yok lan Gale 20 bir eksi.
Hadi çabuk çek, çabuk seç, çabuk seç, çabuk seç. Güzel. Hadi bakalım.
Yine kaybedeceğiz.
Yok.
Abi tik tik ne ya? Tik ne ya? Tik ne ya?
Adamın adı soru işareti.
Allah. Allah senin gibi şeyin. Kil çalmasını da öğrenmiş.
Bunu da aldık, gene olmadı.
Oha ya. Ay, ay çok güzel oynuyorsun tikle. Almış o kadar. Ay güzel oyna.
Benim ultim de olsa. Şurayı açacağım. Onun canı çok az, konuşamadım.
Ay, ben öldürsem bittiniz.
Ultiyi nereye atayım?
Adama at.
Ölme.
Adamı görmedim var ya. Ama öldürdüm yine bir kişiyi.
Botan.
Neredesin ya? Göster lan.
Sakın ölme, sen sakın ölme. Ölme.
Ulti boş. Ulti boşa gitti.
Geri kaç, geliyorlar vallahi. Kafası geliyor.
Allah Allah Allah.
Nasıl geliyorlar lan?
Baş geliyor baş.
Ana köşeye sıkıştık. Şunu öldürmemiz lazım. Ha, sıkamıyorum ki adam.
Ben ölürsem siz
Hadi be.
alırız şunu.
Aldık aldık, tamam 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 tamam.
Tamam. Hiç kimse ölmesin.
Sakin. Sakin.
Hiç kimse ölmesin.
Gitme gerizekalı, gel buraya. Malayla gidiyor.
Tik gebertirim seni.
Güzel.
Oh be.
Ucu ucuna
Aynen.
maçı aldık. Ay ayağım ağrıdı. Şöyle durayım azıcık. Başka bir şey mi alsam, ne alsam bilemedim ki ya.
Bro peşin kaç?
Ha?
Bro peşin kaç diyorum.
36.
36. İyi.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet Batuhan, başka bir şey demek istiyor musun?
Diyecek bir şey görmüyorum ben.
Tamam. Bugün bu kadardı. Bay bay.